Merhaba sevgili yengeçler, ikinci yeni tarottasınız, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, her şey yolundadır. Bakalım kartların enerjisi ne söyleyecek bize? 3 kart yakın geçmiş, 3 kart şu anki durum, 3 kart sizin kendi enerjiniz. Ardından da ek desteğiyle ayrıntısına bakacağız. Genel açılım hepiniz için bir anlam ifade etmeyebilir. Eğer öyleyse yükselen Ay, Venüs burcunuza da bakabilirsiniz. Özel açılım yapıyor muyum diye merak edenleriniz için yapıyorum. Instagram ikinci yeni adresine gelip oradan bana mesaj gönderebilirsiniz. Özel açılımla ilgilenmeseniz dahi oradan da ikinci yeni tarotu takip etmenizi istirham ediyorum efendim. Yakın geçmiş değnek kraliçesi, kılıç kralı, Aziz, şu anki durum kılıç onlusu dünya, aşıklar, sizin kendi enerjinize star, kule kartı ve kılıç altılısı kartı. Enerji enteresan bir enerji. Birçok şey işin içerisinde arkadaşlar. Yakın geçmiş şunu söylüyor bana kalırsa. Baştan çıkaran bir enerjiyle nasıl mücadele etmesi gerektiğini çözmek isteyen biri. Ne demek istiyorum? Ek desteğiyle umarım ayrıntısına varacağız ama değnek kraliçesi femme fatale'dir. Baştan çıkaran enerjidir. Yani arzularının peşinden gitmeyi anlatıyor olabilir. Aziz kartı da bir o kadar mübarek bir adamdır. <laughs> Bilemiyorum, mübarek bir adamın yoldan çıkması, böyle yorumlamak zorunda mıyız? Yani bu nasıl baktığımızla alakalı olaya. Ama Kılıç Kralı bana onu söylüyor. Yani mantığıyla hareket edip işleri böyle mentalitesi <laughs> mantığa dökmek isteyen ve işin içerisinden çıkamayan bir enerji. Bilemiyorum. Bu siz misiniz? Karşınızdaki kişinin enerjisi mi göreceğiz? Ama eğer durum bahsettiğimiz gibi ise iyi haber, burada bir sürecin bitmesi söz konusu. Eğer hayatına doğru feminen enerjiyi, doğru eşi çekmek isteyen birinin geçmişinden gelen yanılgılarından mantık gücüyle kurtulması söz konusuysa eğer, bir şekilde orayı çözmüş, karmasını yaşamış, olaylara farklı bakmayı öğrenmiş ve aşkın gücüne kendini teslim etmeye hazır birinin enerjisine dönmüş olabilir şu altılı kart. Sizin kendi enerjiniz de burasıyla bence paralel bir idrak yaşadıysanız eğer, idealinizde olan kişiye gitmek üzere <clears throat> büyük bir dönüşüm yaşamış olabilirsiniz. Kapı kartınızda bu arada değnek üçlüsü, planların hayata <clears throat> geçmek üzere olduğunu söylüyor. Gelelim değnek kraliçesiyle başlıyoruz. Kupa ikilisi, adalet kartı ve denge kartı. Adalet ve denge sizden önce bilmiyorum ya boğalara ya da ikizlere yine aynı şekilde gelen kartlardı. Burada bir çifte inanç var. Çifte kavrulmuş <laughs> fıstık. Denge, inanç, Karma ise karma, adaletse adalet, iyicil şekilde olması gereken her şey ve kupa ikilisiyle beraber geliyor. Bir kişinin ağzı eğer gerçekten aşk konusunda çok yandıysa, özellikle aldatıldıysa artık bunun değişmesi söz konusu gibi bir okuma yapmak istiyorum ben. Kader çarkı, büyücü kartı ve kapı kartı olan değnek üçlüsü kartı geldi. Neyin üzerine? Kılıç kralı. Kılıç kralı keskindir, soğuk yüzünü gösterir. Onu alt edemezsiniz. Düşünsel anlamda güçlüdür. Sözünü esirgemez. Kendisi konusunda da gerçekleri görmek ve göstermek konusunda akılcıdır. Kader çarkı bu kişinin bu yönünü biraz hafiflettiği anlamına geliyor olabilir. Yani büyücü kartını burada şey diye okuyacağım. İdeallere giden yolda manifestosunu daha geniş tutan biri. Ufkunu genişleten birinin enerjisini görüyorum. Peki onun sonucunda neye ulaşılmış olabilir? Tılsım Kralı, Kupa Şövalyesi ve Tılsım Onlusu. Şöyle bir geriye yatıp, geriye yaslanıp, hayata dair konumlandırdığı, inşa ettiği o düzene, o imparatorluğa, o krallığa bakıp neyi kaçırdığını görmek isteyen biri olabilir. O kaçırdığı şeyin de aşka dair olma ihtimali kuvvetle muhtemel. Orada benim gördüğüm çok güçlü bir evlilik potansiyeli var. Evliliği anlatıyor olabilir. Aşkla yapılacak evlilik potansiyelini anlatıyor olabilir. Ya da hali hazırda içerisinde bulunan ilişkinin çok güçlü bir aşkla ve maddi olarak da birbirine bağlanmış olabileceğini söylüyor. Peki geliyoruz şimdi aşağıya. Biten ne peki, bu kılıç onlusu bize neyi anlatıyor? Değnek beşlisi, tekrar kılıç onlusu ve değnek dörtlüsü. Wow. Ben bunu bir evliliğin bitmesi olarak yorumlamayacağım. Ben bunu o sürece giden endişeler, korkular, yarışlar, kıskançlıklar, her neyse onun alt edilmesi olarak yorumlayacağım. Evlilik olması şart değil, iki kişinin mutlu şekilde bir araya gelmesini ifade ediyor. Evet, engeller öncelikle kendinize ya da birilerinin kendine yarattığı engellerin bitişi. Kılıç Kraliçesi, Tılsım Beşlisi ve Değnek Onlusu. Evet, o sürecin çifte şekilde kapanması. Kılıç Onlusu çifte kapanış, Dünya ve Değnek Onlusu yine bitişler. Yokluk enerjisinden çıkmak. Aşıklara şimdi geleceğiz ve kat edilen yolu umarım göreceğiz. Star kartı, son hüküm kartı ve Kupa Kralı kartı. Ne kadar güzel. Kupa Şövalyesi'nin altında Kupa Kralı. Hangi süreçten sonra? Tamamlanma, idrak, kendini tanıma, karşı tarafı tanıma, ilişkilere dair çıkarsama yapma, bir uyanış, müthiş bir uyanış. Ne kadar güzel. Ben sizin enerjinizi gerçekten de sevdim yengeçler. Teşekkürler geldiğiniz ve bu enerjiyi getirdiğiniz için. Her zaman böyle olmayabiliyor.
Star'a gelelim şimdi sizin kendi enerjinize. Aziz kartı şurada gelmişti. Tılsım Kraliçesi kartı, kupası. Ne kadar güzel. Şuradaki işte o femme fatale, o değnek kraliçesinin karşısına koyulan, idealize edilen tılsım kraliçesine gidiş. Evet. Aziz kartı burada değnek kraliçesinde zorlanmıştı. Zorlanması beklenirdi. Çünkü hamurları, beklentileri, hayata dair, aşka dair, her neyse beklentileri farklı olan kişilerdir bunlar. Ama bir aziz bir tılsım kraliçesiyle hiçbir zorluk çekmeyecektir. Mayaları aynıdır, hayata bakışları aynıdır, aşk konusunda da aynıdır. Bu her kimse ki sizin enerjinizden mütevellit olduğuna göre beklediğiniz o aşk başlangıcı çok güçlü şekilde, çok güçlü ayak sesleriyle size yaklaşıyor olabilir. Yıkılan kule, Tılsım dokuzlusu, ölüm kartı ve değnek sekizlisi. Enerjinizin güzelliği hep zorlukların bitmesiyle paralel. Evet, zorluklar her neyse, anksiyete, şu ana kadar getirilen tedirginlik, stres, olumsuzluk, bunların bitişi çok hızlı bir şekilde olumluya doğru kayışı. Artık ben bitirdim, yaşadım, yaşayabileceğim bütün olumsuzlukları diyen bir yengeç var. Kılıç altılısı, tılsım dokuzlusu, değnek prensi ve değnek yedilisi. Engellerden, kendine yaratılan ya da kendinin yarattığı engelleri bitirip artık özgürlüğe giden birinin enerjisi. Destenin dibinde tılsıması, tılsım dokuzlusuna sunulacak, özgüveni yükseldikçe ona doğru böyle mıknatıs şekilde, mıknatısın çektiği gibi çekilecek güzel kazançları gösteriyor. Değnek üçlüsü ve öneri niteliğinde bitireceğim sevgili arkadaşlar. Kılıç Kralı, Münzevi kartı, Güneş. Birinin artık kendini hapsettiği o yalnızlık çıkmazından çıkabildiği, güneş kartıyla artık görebildiği. Ufukta güneş var. Tekrar tılsımasının bana göz kırptığını burada belirteyim ve bitireyim. Harika bir enerjiydi. Katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Umarım sizin için bir anlam ifade etmiştir. Eğer öyleyse beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın sevgiler. Hoşçakalın.